Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün kripto para piyasasını değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar videoma ilk başta haberlerden başlayacağım. Ardından temel analize geçeceğim. En sonunda teknik analizi değerlendirip videoyu bitireceğim. İsterseniz ilk başta haberlerle başlayalım. Ee, burada Kanada'dan bir haber var. Kanada Başbakanı bir açıklama yapmış. Kripto paraları desteklemek yanlış demiş. Ondan sonra da bunu yapmanın sorumlu bir liderlik örneği olmayacağını belirtmiş. Bunu söylemesinin temel sebebi şu arkadaşlar. Biliyorsunuz hem Avrupa hem Amerika yeşil enerjiye çok önem veriyor. Yani çevreci bu herifler. Özellikle kömürü bile dışlamışlardı. Zaten nükleer enerji kullanmıyorlar ya da çok nadiren kullanıyorlar. Kömür de keza öyle. Bunun sebebi şu. Herifler çevreye çok önem veriyor. Ayrıyeten de bu ülkelerde genellikle Avrupa'da daha çoktur bu. Yeşil Parti dediğimiz partiler oluyor ve bunlar genellikle e, doğayı önemsiyorlar. Yani tek parlamentoda bulunma sebepleri bu bu heriflerin. Sadece doğaya bakıyorlar. E, bu sebepten kripto parayı yanlış buluyorlar. Özellikle Proof of Work ürünlerini, yani Bitcoin'i mesela yanlış buluyorlar. Çünkü Bitcoin'in birazdan da göstereceğim. Başka bir haber daha vardı. Beyaz Saray'a bir rapor geçilmiş. Hatta hemen bu habere geçelim. Ya bu da aynı mantıkta aslında. Ee, Beyaz Saray rapor geçildi. Bitcoin madenciliğinin yasaklanması istendi mesela. Bunun da sebebi buydu. Sera etkisinin azaltılması için yapılması gerektiğini söylüyorlardı. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar Bitcoin madenciliği yapılarken e, biz bir elektrik kullanıyoruz. Yani bunu yaparken e, ki bunu önceden biliyorsunuz Çin'de yapıyorlardı. Artık Amerika, Kanada ve yanlış hatırlamıyorsam Kazakistan'da yapıyorlar. Bu üç ülkede yoğunlaştı. İran'da sayılabilir. dört diyelim hadi. Ve bu dört ülkede arkadaşlar bir kısmında tepki var, bir kısmında yok ama özellikle Avrupa ve Kuzey Amerika ülkelerinden ciddi tepkiler geliyor. Hani yapmayın bunu, çevreye zarar veriyorsunuz gibisinden. Ee, biliyorsunuz Avrupa hatta bir oylama yapmıştı. Avrupa hayır dedi, yani yasaklamayacağız dedi. Ancak şu anda Amerika yasaklayabilir mi sorusu insanların aklına geliyor. En azından madenciliği, Bitcoin'i değil. Madenciliği yasaklayabilir mi sorusu akıllara geliyor. Ben sanmıyorum. Hani ben pek yapabileceklerini sanmıyorum ama olur mu olur ki görüyorsunuz tepkiler büyümeye başlamış. Hem Amerika'dan hem Kanada'dan tepkiler var. Gelelim bir diğer haberimize. Bugün Bitcoin'in neden bu kadar düştüğünü de göstereceğim birazdan, anlatacağım ama ondan önce bir şey var. Bu adam bir tahvil kralı. Tahvil kralı. Ee, tahvilin ne olduğunu açıklamayacağım. Bu bir milyarder yatırımcı. Bu herif. Şu gördüğünüz beyefendi. Ve kendisi arkadaşlar Bitcoin düşüşünü bilmişti. Ya hatta ben bunun raporunu okumuştum. Kendisi Bitcoin'in yirmi bin dolarlara düşeceğini gerçekten söylemişti. Ben bunlara pek aldırış etmemiştim. Çünkü Luna olayı vesaire yok. Hani dedim pek mümkün gözükmüyor. Ciddi anlamda düşmüştük. Fed sıkılaşıyor vesaire diye düşünüyordum ama orada da biliyorsunuz Powell yumuşak iniş yapacağız diyordu. Bu sebepten ben pek ciddiye almıyordum. Herifin gerçekten dediği olmuştu. Şu anda da bu vatandaş şundan bahsetmiş. Bitcoin on bin dolara düşecek demiş. Yani benim şahsi düşüncem bu demiş. Bitcoin on bin dolara düşecek demiş. Bunu C N B C katılımında e, söylemiş ve on bin dolar civarında olacağını söylemiş. Kendisi Bitcoin'de bu rakamları bekliyor. E, ben de bu rakamları bekliyorum. Birazdan sebeplerini anlatacağım. Bakın ilk sebebi şu.
Şuradan gelelim. İlk sebebi şu. Bakın hem Avrupa ki görüyorsunuz Avrupa dört gün önce, yani sekiz Eylül'de, tam dört gün değil mi? O pardon beş günmüş. beş gün önce yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı gerçekleştirdi. Ve burada bundan daha önemli bir olay vardı. Önümüzdeki toplantılarda da artışların devam edeceğini sinyalini verdi. Yani adam şunu söylüyor. Ben sertleştim ve önümüzdeki toplantılarda sertleşmeye devam edeceğim diyor. Faizleri şu an bir nokta yirmi beşe çıkardılar ki bana sorarsanız bir dahaki toplantıda yetmiş beş baz puan daha faiz arttıracaklar. Çünkü Avrupa'da bir sorun var. Ne sorunu var derseniz biliyorsunuz Rus-Ukrayna savaşı var ve Rus-Ukrayna savaşından dolayı e, Rusya Avrupa'ya olan gaz akışını kesmek üzere. Yani keseceğim diyor durmadan ki yüksek ihtimalle de kesecek. Bu sebepten zaten Almanya'da ve diğer ülkelerde bir nebze korku var. Siz de buradan görüyorsunuz ekonomik görünümle ilgili kötümserlik var. Eylül ayında artmış mesela. E, ve Avrupa yeni yıla geçişiyle birlikte o gazın bir kısmını kas-, kısacağını, bazı ülkelere komple kapatacağını söylüyor. Böyle bir durumda Avrupa'da biz bazı fabrikaların bile işlemediğini göreceğiz. E, bu da tabii ki arkadaşlar mal krizine, yani paranız olacak, ürününüz olmayacak. E, bu da enflasyonu yaratacak. Yani herkes bir ürün almaya çalışırsa o ürünün fiyatı artar. Bu çok basit bir mantıktır. Bu sebepten biz enflasyonun arttığını göreceğiz. Ee, ve Avrupa'nın daha hızlı faiz arttırdığını göreceğiz. Avrupa'dan ziyade Amerika'dan da yüksek faiz göreceğiz yüksek, yüksek ihtimalle. Çünkü bugün TÜFE açıklandı. Yani tüketici fiyat endeksi açıklandı ve sekiz nokta bir beklenti iken sekiz nokta üç geldi. Geçen ay sekiz nokta beşti. sekiz nokta bir beklentiydi. sekiz nokta üç geldi. Ya beklentiden daha üstte olan bir enflasyon verisi gördük. E, ve Amerika sertleşiyor. Yani buna rağmen enflasyonu hala sekiz seviyesinin altına indiremedik bakın. sekiz nokta üç seviyesinde hala. Hatta tüketici fiyat endeksi aylık bazda Ağustos ayı için konuşuyorum. sıfır nokta bir artmış. Beklenti düşmesiydi. Düşmedi. Arttı. sıfır nokta bir arttı. Bunu belirteyim. E, peki sıfır nokta bir artmışken nasıl, e, yıllık bazda düşebiliyor derseniz arkadaşlar geçen senenin Ağustos, Ağustos ayında yüksek ihtimalle enflasyon yüksek gelmişti ya da düşük gelmiştir. Buna istinaden böyle bir rakam çıkıyor olabilir. Ama bu ay Amerika'da enflasyon bir tık daha yükselmiş. Bundan bahsedeyim. <clears throat> E, bunların hepsine bakınca da arkadaşlar şunu görüyoruz. E, Amerika'da yetmiş beş baz puan garanti gibi duruyor şu an. E, ve insanların tartıştığı şey artık şu olmaya başladı. F E D acaba dörtte mi duracak? Yani faizleri yüzde dörde çıkartınca mı duracak? Yoksa daha da devam edecek mi? E, ben daha da devam edebileceği kanaatindeyim. Ki Nobel ödüllü bir ekonomist de bundan bahsediyor. Aynı zamanda altın ve Bitcoin hakkında da birkaç tahminde bulundu. E, bu adam neden önemli derseniz, yani genellikle böyle haberler çok çıkıyor. Yok şu ekonomist şunu demiş, bu ekonomist bunu demiş. Ama bu öyle bir ekonomist değil. Bu adam Fama, yani bu adamın adı Fama. Bu herif modern ekonominin babası olarak biliniyor. Kendisi modern ekonominin babası olarak biliniyor. Bir profesör ve kendisinin yazdığı makalelerde kendisi sıklıkla şundan bahseder. Fiyatın, yani bu Bitcoin'de olabilir, borsada olabilir, F X'de olabilir, hiç fark etmez. Çok kısa zaman aralıklarında bir saatte iki saatte e, belirlenemeyeceğini söyler. Yani tahmin edilemeyeceğini söyler kısa zaman aralıklarında. Bunu bir iki günde yapabiliriz. Kendisi bundan bahseder. Ve kendisi hem Powell hakkında hem altın hakkında hem de Bitcoin hakkında açıklamalar yapmış. Altın hakkında şundan bahsetmiş. Berbat bir enflasyon koruması. Yani bu yıl enflasyondan korumadı demiş. Berbat bir enflasyon koruması demiş. Ki bu dediği şey aslında ya altını herhalde insanlar üç bin dört bin senedir enflasyondan korunmak için kullanıyor. Bu sebepten birazcık anarşist bir çıkış ama Bitcoin için de şundan bahsetmiş mesela. Bitcoin'in gerçek bir değeri yok. Yani sıfır dolar olması gerektiğini söylüyor. Ben buna kesinlikle katılmıyorum. Bitcoin bambaşka bir teknoloji. Merkeziyetsiz. Zaten merkeziyetsiz olduğu için bu kadar değerli olduğu kanaatindeyim. Bunun haricinde bir de Powell'a bir laf etmiş. Şundan bahsediyor. Powell yerinde olsaydım başka bir iş bulurdum diyor. Evet, şurada yazmış. Başka bir iş bulacağını söylemiş. Bunun sebebi şu. Önceden enflasyonla mücadele etmek için bakın burada söylüyor zaten. Fed rezerv arzını daraltırdı demiş. Artık bunu yapmıyor. Sadece faizi yükseltiyor demiş. E, Rezerv arzını daraltması da şu arkadaşlar. Ya mesela e, dolar piyasadan daha çok dolar toplamaya çalışır. Piyasaya birazcık altın satabilir vesaire, bunları yapar ama dolar toplamaya çalışır. Yani özü budur. E, Fed şu an bunu yapmıyor diyor. Bu sebepten ben e, faizle, faizi arttırarak, yani bu yetmiş beş baz puanlık faiz artışlarıyla enflasyonla baş edemeyeceğini düşünüyorum demiş. E, bu adamın özeti bu. Ya burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Kendisi Powell'ın enflasyonla baş edebileceğine inanmıyor. Bakın kötü şey de bu zaten. Edebileceğine inanmıyor. Ee, Eğer öyle bir şey olursa biz Fed'den daha çok faiz artışı görebiliriz ve kendisinin bahsettiği gibi öyle bir durumda eğer gerçekten baş edemezse rezerv arzını daralttığını da görürüz. Bunlar da Bitcoin'in on bin dolara gitmesi için gerçekten zemin hazırlayabilir ki biz de Bitcoin'in on bin dolara düşmesini bekliyoruz. on bin dolara düşmesindeki teknik anlamda şu: burada bir bayrağımız vardı. Bayrağımız kırıldı ve bayrağımızın hedefi de on bir bin dolar seviyesi. Biz burada güzel bir retest yaptık. Hani birazcık üstüne çıktık. Burada mum kapanışı yaptık. Ben bunun sahte olduğunu düşünüyordum. Neden? R S I'de dev uyumsuzluklar, yüksek olmayan hacimler vesaire derken düşeceği zaten çok belliydi. Ve altı yüz on sekiz bölgesinden Fibonacci'yi çektiğim zaman döndü diyebiliriz. Şu anda da bana kalırsa gittiği yerler şuradan bir nokta altı yüz on sekizine gidiyor buranın. Ya bence bin on beş bin dokuz yüz seksen seviyelerine falan gidiyor. Oradan long açarım ama oraya kadar short işlemi korumaya devam edeceğim. Bundan bahsedeyim. Ee, üstümüzden gelen trendimiz de devam ediyor. E bu da tabii ki bizim ayı trendinde olduğumuzu bir, def-, bir defa daha vurgular nitelikte. Şuradan görüyorsunuz. Devam ediyor. Ee, bir de bunun yarınki boyutu var. Yarın mesela Powell ya da Fed olması lazım. İkisinden birinden konuşma gelecek. İkisinden biri açıklama yapacak. E açıklamada yüksek ihtimalle daha da şahinleşmeden bahsedecek. Çünkü enflasyon beklentinin üstünden ge-, üstünde geldi. Yani beklenenden daha kötü bir enflasyon verisi gördük. Bu sebepten biz kripto paraların, e, ve borsaların düştüğünü göreceğiz diye düşünüyorum. E, dediğim şekilde şuradan mesela ufak bir tepki gelebilir. on beş bin dokuz yüz seksen beşten şöyle yukarı yönlü belki on yedi bin beş yüzlere kadar bir çıkış görülebilir ama on bir bin dolarlara, e, on bin dolarlara, on iki bin dolarlara gideceğimizi ben şahsi olarak, e, düşünüyorum. Bundan bahsetmem gerekiyor. Şimdi gelin isterseniz bir de Ethereum'a bakalım. Ethereum'da çünkü merge dediğimiz bir olay vardı. Ondan sonra dominansa bakalım ve videoyu kapatalım.
Gelin şuradan bir Ethereum'a bakalım. Ee, Ethereum'a baktığımız zaman şunu görüyoruz. Ethereum'da merge dediğimiz bir olay vardı. Birçok insan merge'ü yanlış anlamış. Bu sebepten yanlış bir fiyatlanmaya da sebebiyet verdi. Mesela birçok insanın aklında merge'de şöyle bir şey yatıyordu. E, merge olacak, bir anda gaz ücretleri düşecek. Yani işlem ücretleri düşecek, gönderim ücretleri düşecek. <clears throat> Ama biz şunu gördük ki böyle bir şey olmayacak. E, ya da yeni güncellemeye geçeceğiz. Merge gelecek. E, ve bazı insanlar bundan bahsediyordu. Ve biz daha çevreci bir Ethereum göreceğiz. Evet, daha çevreci bir Ethereum göreceksin ama bunun kötü bir olayı da var. Madenciler Ethereum Classic'e kaçtı mesela. Bu da kötü bir yanı. Üçüncü yanı yanış, yanış işlemleri var. Yani Ethereum'un belli bir kısmı yanar. Bunu hatta E I P on beş elli dokuz güncellemesinde yapmıştı bu herifler. Ee, ve birçok insan şundan bahsediyor. Merge gelince bu daha da hızlanacak. Hayır, hızlanmayacak. Yavaş yavaş artacak. Evet, yani belki bir sene sonra, iki sene sonra artmış olacak ama bir iki sene sonraya kadar biz şunu göreceğiz. Yani böyle ağam şam hemen merge oldu. Arttıralım yakışları falan, bu olmayacak. Bundan da bahsedelim. E, tüm bunları anlayınca piyasa birazcık geç anladı. E ne oldu arkadaşlar? Biz de Ethereum'da tekrardan bir düşüş gördük. Yani iki bin dolara kadar fiyatlanmış bir Ethereum vardı. bin beş yüz seksen sekizlere kadar geriledi. Ha, merge'ün şu yana avantajı olacak. Artık yeşil enerjide çalışıyor olacak. Yani çevreci bir ürün olacak. E bu tabii ki süper bir durum. Teknik anlamda bakın derseniz, ya teknik anlamda ben Bitcoin'de paralel bir hareket bekliyorum burada. Bitcoin'deki bir düşüş bekliyorum şahsi olarak. Bir de dominansa bakalım ve videoyu kapatalım. Şuradan dominansa bakalım. Ya dominansta biz geçtiğimiz günlerde bir artış görmüştük. Bitcoin fiyatı arttığı için e, dominansta da bir artış vardı. E, yani çok belliydi Bitcoin'in düşeceği. Bu sebepten dominans da şimdi geriliyor. Yani eski ideal seviyelerine geliyor. E, ancak ben dominansın hala düşük olduğu seviyesindeyim. Bitcoin eğer beklediğimiz gibi on bin dolarlara kadar düşecekse, on bir bin dolarlara, on iki bin dolarlara kadar düşecekse biz dominansta arkadaşlar daha da e, yükselişler görebiliriz. Çünkü genellikle böyle büyük düşüşlerde altcoin'ler, yani Bitcoin bir düşerse altcoin'ler iki düşüyor ve bu da dominansın yukarı yönlü çıkmasına sebebiyet veriyor ki dominans da zaten bunu destekler nitelikte görüyorsunuz. Dominans e, tarihi diplerini yaşıyor ve ne zaman dominans yüzde kırk, otuz dokuz, otuz beş, kırk arasına gelirse oradan yukarı yönlü e, fırlamış ve her seferinde yüzde kırk sekiz seviyesini test edip geri dönmüş. Bu sebepten ben buradan kırk sekize kadar böyle Bitcoin dominansının tırmanacağı ve altcoin'lerin bir nebze aslında kötü etkileneceği kanaatindeyim. Hani birçok insan şundan bahsetmiştir. Özellikle iki bin on yedi ayısını yaşayan insanlar e, mutlaka aramızda vardır. Mutlaka görmüşlerdir şunu. Bitcoin yüzde seksen beş düşmüştü mesela o dönemde. Bazı altcoin'ler arkadaşlar mesela şu büyük düşüşte, yani Bitcoin yüzde elli düşerken yüzde doksan düştü. Sonra Bitcoin yüzde elli bir daha düşünce onlar bir daha yüzde doksan düşmüştü. Neredeyse sıfırlanmıştı. Yani berbat değerlere ulaşmışlardı. Böyle bir durumu tekrardan görebiliriz. Bu sebepten altyapısı kötü olan coinlerden arkadaşlar lütfen uzak durun. Birazcık daha altyapısı iyi olan coinlere yakınlaşın. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.